Evet arkadaşlar. Bir de kırmak çalışıyoruz. Tık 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 tık. Tık.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz.
Ay.
Hadi hadi hadi. Hadi İkra. Lav geldi. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yavaş geldi. Yoksa böyle yapalım.
Heh, böyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Yanıyoruz İkra, yanıyoruz.
Yanıyoruz ya. Of bitti. Oh.
Şöyle yapma. Hadi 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 hadi. Eh. Kır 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 kır. Kır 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 kır.
Onu ben yapma. Ben kıracağım. Bir de.
Hadi hadi öleceğiz öleceğiz. Bunu kazanmalıyız. Hadi hadi kır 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 kır. Biraz daha hızlı hadi hadi hadi. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız elli like gelmesini isteriz. elli like.
Evet arkadaşlar.
Bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atın. Evet arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz de İkra.
Görüşürüz.